Şöyle yapıyoruz, tokalaşma. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Sizi biz onur ettiniz fazlasıyla. Memnuniyetle. Hepinizin adını alıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Başkanım şöyle bir Allah gönül versin. Allah gönül versin. Onun için de ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar tokalaşmak yerine şöyle yapıyoruz. Pandemi de bu ara azdı biraz. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Yapıyoruz ya. Pandemi azdı.
Geniş odaya doğru uzayalım abi, sağ tarafa.
Sayın Genel Başkanım, Genel Merkezimizin değerli yöneticileri, değerli misafirler ve çok değerli delege arkadaşlarım. Türkiye Maden İşçileri Sendikası Soma İki Nolu Şubesi'nin üçüncü Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Arkadaşlar, hazırın listesine göre gerekli çoğunluğu sağladık. Kongremizin başlamasında herhangi bir sakınca yoktur. Bu sebepten dolayı kongreyi başlatıyorum. Şimdi e, genel kurulumuzu yönetmek üzere elimde bir önerge var. Başka bir önergesi olan var mı arkadaşlar? Peki. Önergeyi okuyorum. Şubemizin üçüncü olağan genel kurulunu yönetmek üzere aşağıda ad ve soyadları bulunan kişilerin divan heyetini oluşturmasını teklif ediyoruz. Divan Başkanlığına Genel Başkanımız Sayın Nurettin Akçul, Divan Başkan Yardımcısı Tamer Küçükgencay, Divan Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Gürbüz, Divan Katibi Zekeriya Aydın, Divan Katibi Şeref Zeyrek. Önergeyi verenler Murat Çolak, Volkan Saral, Feyzullah Aldemir, İrfan Uzun, Fahri Yalçın, Kadir Mengenli ve arkadaşları. Şimdi önergeyi oylarınıza sunacağım. Oylama açık usul, el kaldırma usulüyle olacak. Kabul ediyor musunuz dediğimde kabul edenler el kaldıracak, kabul etmeyenler el kaldıracak. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Önergeyi kabul edenler. Önergeyi kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmiştir. Yerlerine davet ederken konuşmalarını yapmak üzere Sayın Genel Başkanımız Nurettin Akçul'u kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Mensupları, hepiniz genel kurula hoş geldiniz.
Değerli arkadaşlar, sizden önce görev yapan arkadaşlarımız şu anda aramızdalar. Ben önce onlara sağladıkları bu hoşgörü ortamından dolayı, bu barış ortamından dolayı sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yaptıkları hizmetler için de kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Bu bir yarıştır. Kazananı, kaybedeni yok. Bir nöbet değişimi gibi düşünün. Bundan sonraki çalışmalarınızda yeni seçilecek arkadaşların çalışmalarında da başarılar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tabii bugün Ermaksan iş yerinde bir ölümlü kaza oldu. İbrahim Demir diye bir arkadaşımız. Allah rahmet eylesin. Böyle tek tek e, öldüğümüzde ne acı ki haber bile olamıyoruz. Topluca ölürsek bütün medya burada. Dolayısıyla acımız büyük. Bu vesileyle de üç yüz bir ve diğer madenlerde şehit olanları da anmadan e, geçemeyeceğiz. Onların da ruhları şad olsun. Hepsinin ruhuna birer Fatiha okursanız Allah sizden razı olsun deriz. Ben e, divanı sözü fazla uzatmayacağım. Konuşulacak şeyler vardı gündemde ama bir özelleştirme var. E, şu anda arkadaşlarımız orada bir mücadele veriyorlar. Kısmi özelleştirme. O mücadelenin sonuna kadar arkasında olduğumu, Türkiye Maden İşçileri Sendikası adına arkasında olduğumuzu herkesin bilmesi lazım. Bizim e, kimseyle bir hesabımız alıp veremediğimiz olmadı arkadaşlar. Herkesin siyasi görüşü kendisinedir. Herkesin bir partisi vardır. Sandığa gider, oyunu verir. O Allah'la onun arasındadır. Dolayısıyla kimseye hiçbir mesafemiz yok. Fazla bir yakınlığımız da yok. Kim bize bir adım gelmişse biz onlara mutlaka iki adım gidiyoruz. Bundan sonraki hedefimiz de, bundan sonraki çalışmalarımız da gene bu yönde olacaktır. Ben e, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Genel kurulumuz hayırlı olsun. Yani eşekli gibi mi diyor? Aday olacakların dilekçelerinin kabulü. Altı, zorunlu organlara aday olanların oy pusulalarının düzenlenmesi. Sekiz, dilek ve temenniler. Dokuz, seçimler. On, kapanış. Yoklama ve açılış yapıldı. Divan seçimi yapıldı. Şimdi vatan uğrunda şehit olan asker, polisler, iş kazalarında hayatını kaybeden değerli canların anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşı.
Buyurun artık müracaat etmek isteyen arkadaşlar divana dilekçelerini versinler. Şimdi arkadaşlar, dilekçe veren arkadaşların salonda hazır olması gerekiyor. Ben isim okuyacağım. Lütfen burada olanlar
Form dolduruyor başkan.
işte seçtik de şu işi yapmadı, bu işi yapmadı. Kızsanız da sendikanın arkasında olmayı başarabilirsek arkadaşlar. Kızabiliriz. Bana da kızanlarınız vardır, size de vardır. Normal. Seçilmiş insanların da böyle bir mecburiyeti var. Eleştirilere açık olacağız.
Söylenenleri hoşgörüyle karşılayacağız. Ama işimizi yapmaya çalışacağız. Allah beden vermiş. Elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince görevimizi yapmaya çalışacağız. Ben de bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Şimdi genel kurul hayırlı olsun. Seçim kurulu. Hayırlı olsun gençler. Allah utandırmasın. Evet, Osman.
Kullanılan oy sayısı yüz otuz bir. Hepsi geçerli. Ee, Murat Çolak yüz yirmi dört oy. Sefer Tekkanat altı. Hasan Kabasakal yüz yirmi üç. Volkan Saral yüz yirmi beş. Feyzullah Aldemir yüz yirmi altı. Kadir Mengelli yüz on yedi. Emre Uysal on üç.